Sevgili dostlar, Balıkçı Kenan'dayız. Balıkçı Kenan ata biner gibi balığa binmiş. Çok şaşırdık tabii bu balığa binme olayını. Balık müzesindeyiz bugün. Kaç çeşit balık var burada? Önce Kenan abime soralım.
Türkiye Deniz Canlıları Müzesi Beylikdüzü'nde giriş ücretsiz 320 ton balık bulunmaktadır.
Evet.
320 çeşit deniz canlısı. Midyesinden köpek balığına, vatosundan orkinozuna müze giriş ücretsiz. Neden ücretsiz? Çünkü efendim denizlerimiz çok güzel, denizlerimiz hoş, denizlerimiz bizlere balık üretiyor.
Hı hı. Hı hı.
Tükenmeyen madenlerimiz denizlerimiz. Ekmeden biçtiğimiz tarlalarımız. Tutuyoruz tutuyoruz bitmiyor, satıyoruz satıyoruz bitmiyor. Deniz bizlere balık üretiyor.
Evet.
Çocuklar, öğrenciler gelsin, balıklara dokunabilsin, balık bilgileri oluşsun, derslerini yapabilsinler öğretmeninin verdiği.
Öğrencilerin ilgisi nasıl bu balık müzesine?
İlgisi çok güzel, halkımızın ilgisi çok güzel. Bakın efendim,
Ne balığıdır şu an üstüne bindiğimiz?
evet, 900 kiloluk köpek balığını mumyalanmış ve at eğeri üzerine koyularak çocukların çok hoşuna gidip ata biner gibi
Evet. Hı hı. Ha, çocukları balıklarla biraz balığı sevmesini mi sağlıyor bu olay? Evet.
sevmesini sağlıyor. Bir de ilginç, dehşet görmedikleri anı yaşıyorlar. Grup grup, sınıf sınıf öğrencilerimiz geliyor. Denize gönül verdik, denize bağlandık. Balık çok güzel. Balığın anlamı nedir? Balık anne sütünden sonra yıpranan dokuları onaran, içinde katkı maddesi olmayan tek besin kaynağımız balık. Denizlerimize daha iyi sahip çıksınlar öğrencilerimiz, halkımız. Demin dedim denizler tükenmeyen madenlerimiz.
Evet. Evet.
Bakın efendim çok orijinal bir şey. Herkes kilosundan rahatsız. Kilo vermek için haftada 3 defa balık.
Balık diye.
Sindirimi kolay, gevrek etli. Denizlerimiz çok güzel, balıklarımız çok güzel.
Türkiye'nin en meşhur balıkçısı sizsiniz şu an. Balık müzesi de bir tek sizde var. Başka var mı Türkiye'de müze? Böyle balık müzesi?
Efendim dünyada ilk, Türkiye'de tek.
Hah.
Çünkü bu gönül işi. Bakın efendim yarım asırdır, 50 senedir hiç kimseden bir talebimiz olmadı para. Giriş ücretsiz diyorum. Neden? Biz bugün varız, yarın yokuz. Çocuklarımız, öğrencilerimiz balıkların ve denizlerin Ne kadar hoş, ne kadar güzel olduğunu anlasınlar.
Kıymetini anlasın. Abi.
Bakın efendim, doktorlarımızın, profesörlerimizin reçeteye yazmadığı tek ilaç var. O da balık.
Balık.
Balık ilaç anlamı taşıyor.
Türkiye'nin en ünlü balıkçısı Kars. Hep herkes Karadeniz'den bekler ya. Balıkla o geçmişinizi kısaca bir özetlersek.
Kars'ta deniz yok ama Kars'ta akarsu var.
Göl var.
Bizim Kars'ta kendini bilen küçük çocukları, 6 yaşında, 8 yaşında çocukları mutlaka onlara bir görev verilir. Birisi kaz çobanı olur, birisi koyun çobanı olur, birisi dana çobanı olur.
Hah.
Ailem de bana kaz çobanlığını şey etti. Çünkü küçük bir çocuğun yapacağı iş o.
Tamam.
Bizim köyde de akarsu var. Kazları suya götürüyorum. Orada da balık var. Annemin yorgan iğnesiyle, yorgan ipliğiyle olta yapıp balık tutuyorum.
Ha. Balık tutma orada başladı yani.
Orada başladı.
Yorgan iğnesi, yorgan ipliğiyle.
Küçük bir çocuk ne kadar balık tutar? 3 tane tutar, 5 tane tutar.
Evet.
Bir tane tuttum mu bile mutlu oluyordu. Bu kader kısmet ya, 69 senesinde ailece İstanbul'a göç ettik. İstanbul'da Kadıköy, balıkçıların denizin kenarı.
Merkezi. Evet.
Efendim okula gidiyorum. Okuldan çıkışta herkes evine gidiyor ama ben balıkçıların yanına gidiyorum, deniz kenarına gidiyorum.
Onları izliyorsun.
Annem kızıyor, boğulursun diyor.
Evet.
<laughs> Ben baba balıkçı olmak istiyorum dedim.
Okuluna devam et diyor.
Balık satmak istiyorum. Balıkçıya ver beni dedim. Yok oğlum, balıkçı denize düşersin falan.
Ha.
10 tane değişik işe verdiler. Hepsinde hiç çalışmadım. Bir gün çalıştım, ertesi gün gitmedim.
Sevmedim dedin, yapamıyorum dedin.
Beni mutlaka balıkçılara
<laughs> Evet.
verin diye şey ettim. Babam da Allah razı olsun ısrarlarımıza dayanamıyor, verdi. Öyle balıkçı oldu. Deniz sevgi işi, zor iş. Balıkçılık sevgi işi, zor iş. Biz bu zor işe göğüs gererek bugünlere geldik çok şükür. Çok mutluyum. Halkımıza böyle değerli bir ürünleri ücretsiz olarak sergilemek bizi biraz daha mutlu ediyor. Çünkü yaptığımız çok görülmemiş bir şey. Dünyada ilk olan. Neden ilk olan? Efendim bakın, 1 ton 200 kiloluk köpek balığı mumyalanmış.
Evet.
320 kiloluk vatoz balığı mumyalanmış, yarım asırdır, 50 senedir halkımıza ücretsiz sunuyoruz efendim.
Bir şey daha sorayım, son sorum olsun. Denizlerden bahsettik. Denizlerde balık durumumuz nedir? Denizlere yeterince sahip çıkabiliyor muyuz? Yoksa denize ve balığa sahip çıkabiliyor muyuz? Yoksa kökünü kurutmak gibi bir yanlış politika var mı?
Efendim tutmayla balık bitmez.
Evet.
Neden bitmez? Çünkü bir balık hamsi 100.000 adet yumurta yapıyor. Bir palamut 1 milyon adet yumurta yapıyor. Küçük balıklar yumurtaları yiyor. Bir büyük balık bir küçük balığı, bir büyük balık bir küçüğü yiyerek, bakın ya rakam çok, o balıkların hepsi o yumurtaları yapma dönemine geliyor.
Evet.
Balık neden azalabilir? Azalmaz. Ama balık yer değiştirir. Koyun sürüsü görüyoruz, kuzu sürüsü görüyoruz.
Ha.
Bugün buradadır, yarın 5 kilometre ileridedir.
Dağın öbür tarafına geçiyor.
Deniz de çok geniş, büyük olduğu için yer değiştirir ama deniz bitmez. 20 sene önce avlanma yasağı yoktu. Yaz döneminde de balık tutuluyordu. Yaz döneminin anlamı nedir? Yumurtaları.
Ha.
Yumurtalıyken yumurtasını dökmeden yaz döneminde yakalanıyor.
Ha.
Şimdi yazın yumurta döneminde balıkçı camiası adına çok mutluyum, çok gururluyum.
Doğru bir karar diyorsunuz o.
Halkımız adına çok gururluyum. Çok güzel bir karar. Şimdi yumurta döneminde balık yakalanmıyor. Bakın efendim 3 sene önceki satılan fiyata hamsi düştü. Kaça düştü? Efendim 40 lirayla 100 lira arasında balık düştü. Balıkçılar da rekabeti çok seviyor. Ben ucuz satacağım, çok satacağım. Ben ucuz satacağım, çok satacağım. Bütün balık camiası rekabet halinde. Efendim balıkçılarımıza, gemicilerimize çok teşekkür ederim. Çok zor şartlarda balık tutuyorlar. Gece herkes uykusundayken onlar balığa sarılıp yatıyor.
Evet.
Balığının iç içe. Mesela bazı gemicilerimiz var 3 ay evine gitmiyor. Balık peşinde koşacağım diye. Buradan sizin aracılığınızla da gemicilerimize çok teşekkür ederim efendim.